Evet değerli dostlar, ünlü ziraat aletlerinin sunduğu Konya Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize Aydın'dan katılan firmamız İLGİ Tarım Makineleri ve Sayın Ceren İlgi yanımızda. Ceren Hanım hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizleri tanıyalım. Ceren İlgi kimdir? Kaç yıldır sektördesiniz? Yani isim olarak, yoksa babanızı belki ismini söylediğinizde bilirler.
<laughs> Tabii ki.
Nereyi bitirdik, mezun olduk? Sizleri tanıyalım.
Ben 3 yıl önce ODTÜ İşletme Bölümünden mezun oldum. Sonra bir yıl kadar farklı sektörde bir tecrübem oldu. İstanbul'da yaşıyordum, orada çalışıyordum. Son 2 yıldır da aktif olarak İlgi Tarım'da tarım makineleri sektörüne geçiş yaptım. Tabii hala birazcık alışma aşamasındayım, öğrenme aşamasındayım fakat aktif olarak 2 yıldır bu sektördeyim.
Seviyorsanız alışırsınız.
Seviyoruz. <laughs> Bizim zaten aileden gelen artık genetik bir durum oldu bu sektörü sevme konusunda.
Zaten evet, siz üçüncü kuşak oluyorsunuz.
Evet.
Şahin Bey'in kızı olarak.
Evet.
Başka çocuk var mı sizin büyüğünüz Şahin Bey'in olarak?
Benim 2 tane daha kız kardeşim var.
Küçüğünüz yani.
Evet, ikisi de benden küçük. Bir tanesi şu an üniversite okuyor. Bilkent Üniversitesi'nde iç mimarlık okuyor.
Maşallah. Harika.
Diğeri de çok daha yaşça küçük, o ortaokulda henüz.
Evet, bugün üçüncü hanımefendisiniz röportaj yaptığımız.
Ne güzel. <laughs>
Dünya Kadınlar Günü 8 Mart kutlu olsun diye başlayalım inşallah.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bu konuda bir mesajınız varsa değerli bayanlara, tarım sektöründeki sektörümüzün temsilcilerine bir mesajınız varsa oradan başlayalım isterseniz. Buyurun.
Tabii ben açıkçası bana ilk sorulan soru genelde zaten bir kadın olarak bu sektörde zorlanıyor muyum ya da hani üstümde bir baskı hissediyor muyum gibisinden sorular oluyor. Yani genelde öyle bir stres hissetmiyorum çok. Bu sektörde yer alacak kadınlara da hani hissetmemelerini, gayet yer alabileceğimizi ki ben kadın eli değen her şeyin daha da güzelleşeceğine inanıyorum. O yüzden sektördeki kadın sayısının da çok çok daha fazla artmasını ümit ediyorum. Hani öyle olursa çok daha iyi yerlere gelebileceğimize inanıyorum açıkçası.
Tabii ki sadece makine sektöründe değil, biliyorsunuz tarım arazilerinin çalışanlarının %60-%70'i bayanlardan oluşuyor.
Evet.
Sabahlar denk gelmişsinizdir kamyonlarda, kamyonetlerde, traktör arkalarında, kadınlarımız hep tarlalarda, arazilerde ve onlar vesilesiyle topraktaki ürünlerimiz soframıza kadar onlar vesilesiyle ulaşıyor.
Evet.
Bunu da değerli izleyicilerimiz biliyordur tabii ki.
Kesinlikle. Hı hı.
Efendim gelelim İlgi Tarım'a. İlgi Tarım olarak sektörde kaçıncı yılınız ve ürün yelpazesinde herkes genelde sizi biliyor. Toprak işlemeyle devam ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Devam edecek misiniz? Farklı ürünler, farklı gamlara bir geçiş olacak mı? Sizlerden dinleyelim.
Bizim şu an 2024 yılı itibariyle sektördeki 53. yılımız.
Maşallah.
1971 yılında benim dedem Mehmet İlgi tarafından kuruluyor İlgi Tarım. Biz kurulduğumuz zamandan beri toprak işleme ekipmanları üretiyoruz. Bu artık bizim uzmanlık alanımız haline geldi tabii ki. Ürün gamımızı aslında sürekli olarak yani her yıl genişletiyoruz. Buna da çok önem gösteriyoruz. Fakat bunu özellikle de en uzman olduğumuz ve en iyi yaptığımız şeyin yolunda giderek yapmaya önem gösteriyoruz.
Yani mevcut olanları daha kalitelileştirmek, mevcut olanları köylünün, üreticinin daha iyi hizmet vereceği makineler haline getirmek diyebiliriz yani.
Tabii ki hem kendi makinelerimizi geliştirmek, iyileştirmek, daha teknoloji katmak, daha verimli hale getirmek, aynı zamanda toprak işleme ekipmanları dediğimiz grup çok geniş bir grup aslında. Hani onun bile ardı arkası yok. O konuda da kendimizi her geçen yıl daha da yeni ekipmanlar ekleyerek geliştirmeye çalışıyoruz.
Evet, yurt içinde ciddi bir bayi ağınız var, bunu biliyoruz. Yurt dışında durumumuz nasıl? Yüze ulaştık mı ülke anlamında ihracatımızı da sormak istiyorum.
Hı hı. Şu an aktif olarak hali hazırda 2024 ile itibariyle satış yaptığımız bayimizin var olduğu yaklaşık 30'a yakın ülke mevcut. Ama tabii bana sorarsanız kesinlikle şu an aktif olarak bir satış yapmasak da dünyanın neresine giderseniz gidin illaki bir çalışan makinemizi bulabilme ihtimaliniz var. Yurt dışında da her geçen gün daha da arttırıyoruz, geliştiriyoruz. Özellikle 2024 yılında çok büyük bir atak yapmayı planlıyoruz. Yurt dışı satış ekibimizi de oldukça geliştirdik. Ki satış ekibini geliştirmekle birlikte kontrolsüz büyümeye çok karşı bir şirketiz biz.
Evet.
Satış ekibini geliştirince tabii ki bunun arkasında Ar-Ge ve mühendis ekibimizi de geliştiriyoruz ki gelen taleplere daha iyi kaliteyi bozmadan cevap verebilelim. Daha da gelişmiş makineler sunabilelim ki daha Avrupa'da, dünyanın her yerinde hiç sorunsuz çalışan, uzun ilişkiler kurabildiğimiz bayiliklerimiz olsun, müşterilerimiz olsun.
İnşallah devamlılığı olması çok önemli bir de bunların, değil mi efendim?
Kesinlikle.
Fuarla ilgili düşüncelerinizi alalım. Kaç makineyle katıldınız? Özellikle tesviye makineniz çok dikkat çekiyor.
Evet. Ya zaten İlgi Tarım deyince akla özellikle Türkiye'de, aslında yurt dışında da öyle, tesviye geliyor. Tesviye deyince akla İlgi Tarım geliyor. Ben Konya Fuarı'na ilk defa katılıyorum. Ben çok memnun kaldım açıkçası. Çok güzel bir ilgi var. Çok ziyaretçi kitlesi çok güzel. Hem yurt içinden hem yurt dışından çok fazla ziyaretçi aldık, ilgilenenler aldık. O yüzden fuar anlamında çok memnunuz. Makinelerle alakalı da Tabii ki şimdi yurt içine hitap eden makinelerimiz var. Yurt dışına daha çok hitap eden makinelerimiz var. Biz hepsinden olabildiğince burada sergilemeye çalıştık. Özellikle yeni tasarımımız olan makinelerimizi daha çok sergilemeye çalıştık ki hem çiftçilerimizle de müşterilerimizle de onları tanıtma imkanı bulalım diye.
Tanıtma imkanı buldunuz. Yurt dışı ziyaretçimiz var mı? Görüştüğünüz.
Yurt dışı ziyaretçimiz oldukça fazla oldu açıkçası. Ki ben Türkiye içi bir fuarda bu kadar yurt dışı ziyaretçisi olmasını beklemiyordum. O konuda da çok memnun kaldık. Bakalım fuar sonrasında umarım güzel görüşmeler olacaktır diye düşünüyorum.
Görüşmeler somutlaşır. İnşallah başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Katıldığınız için, zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için, sağ olun.
Ne demek efendim, İnşallah daha nice birlikteliklere hep beraber yürüyeceğiz diyoruz.
<chuckles> İnşallah.
Başarılı bir fuar geçirmeniz dileğiyle sizler vesilesiyle Aydın'a selamlarımızı da göndermiş olalım.
İnşallah.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun.
Evet değerli dostlar, Sayın Ceren İlgi, Şahir İlgi Beyefendi'nin kızı, artık o da tarım sektöründe aramızda göreceğimiz isimlerden, kendilerine bu yolculukta başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ve canlı yayınımız stand ziyaretleriyle Konya Tarım Fuarı'nda devam ediyor efendim.